Avukat Halil İbrahim Bey ile Ankara'da bulunan hukuk bürosunda ziyaret ettik. İyi seyirler.
Sevgili izleyiciler, adaletin olmadığı yerde ahlak da yoktur. Bu yüzden çok değerli avukatlarımıza başvuruyoruz her zaman. Onlardan öğrenmemiz gereken çok özel bilgiler var. Gelin hep birlikte avukat Halil İbrahim Gülbaş'ı tanıyalım. Nasılsınız Halil İbrahim Bey?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz lütfen?
İsmim Halil İbrahim. Ee, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İzmir'de doğdum. İlk orta lise eğitimimi İzmir'de tamamladım. Akabinde iki bin yedi yılında Ankara'da Bilkent Üniversitesi'ne geldim. Ee, Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum iki bin on üç yılında. Sonrasında e, avukatlık stajı ve beraberinde eş zamanlı e, Polis Akademisi'nde yüksek lisansa, suç araştırmaları anabilim dalında yüksek lisans yaptım. Sonrasında ruhsatımı aldım ve e, aktif avukatlığa başlamış oldum. E, yaklaşık olarak da on yıldır bu mesleği icra ediyorum.
Şu anda da hukuk büronuzda hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Peki hukuk büronuzdan bahsetmek gerekirse burada ne gibi hizmetler veriliyor?
Burada ağırlıklı olarak e, ceza hukuku ve icra hukuku alanlarında hizmet veriyoruz. Daha yoğun ceza hukuku olduğunu söyleyebilirim. E, işte şüphelilerin ya da işte sanıkların ceza yargılamalarında hukuki yardım talepleriyle ilgili e, çalışmalar yapıyoruz. Bununla ilgili e, dosyalarımız ve işte müvekkillerimiz var. Bu şekilde hizmetlerimize devam ediyoruz.
Tabii ki birçok e, avukat ve hukuk bürosu mevcut ama sizleri onlardan ayıran özellikleriniz de mevcut beraberinde. Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Evet, e, yani öncelikli olarak şunu ifade etmek istiyorum. E, biz takip ettiğimiz dosyaları en ince ayrıntısına e, vakıf ola-, olarak takip etmeye çalışıyoruz. Çünkü ceza alanı çok hassas bir alan, insanların e, geleceğini, özgürlüklerini ilgilendiren bir alan. Dolayısıyla daha hassas e, ve işte bütün hukuki durumlarına vakıf bir biçimde e, dosyalarını takip etmeye çalışıyoruz. Belki de bizi diğer bürolardan ayıran en önemli özellik bu olsa gerek. Bu zaten aynı zamanda avukatlık mesleğinin de e, vazgeçilmez bir e, parçası. Çünkü e, çok hassas e, takip edilmesi gereken süreçler. Bu hassasiyette takip etmediğiniz zaman e, hem mesleği, mesleğinizi layıkıyla icra etmemiş oluyorsunuz hem de müvekkilin e, hukuki anlamda çok ciddi e, hak kayıplarına uğramalarına e, sebebiyet vermiş oluyorsunuz. O nedenle e, bu tür problemlerle karşılaşmamak için biz de müvekkillerin hukuki durumlarını çok titiz bir şekilde ele alıp e, ekibimizle beraber e, her ayrıntısına e, vakıf olarak takip ediyoruz süreçleri.
Evet, özellikle ceza alanında en ufak bir hata insanlar e, hayatları boyunca özgürlüklerini elinden, ellerinden alabiliyor.
Evet. Doğru, özgürlükleri ellerinden alınabiliyor. Yani e, bütün ceza yargılamasının tüm aşamasında e, çok önemli e, bir rol oynar avukat. Yani soruşturma evresinin en başından itibaren işte gözaltı işlemi, ifade alma işlemi, e, varsa tutuklama ve e, neticede yargılama işlemlerinde bütün süreçlerde avukatın e, çok önemli rolü var. E, yani bilinenin aksine aslında işte e, avukatlara olan bakış açısındaki problemlerden kaynaklı olarak e, çok fazla hukuki yardım alma hususunda insanların eğilimi olmuyor. Ama bunu davanın neticesinde aslında ne kadar yanlış bir karar olduklarını olduğunu görüyorlar. Çünkü avukatın orada e, teknik anlamda hem e, dosyaya hem de müvekkilin savunmalarına e, yapmış olduğu dokunuşlar onun e, hukuki anlamda daha e, kendisini garanti altına alacak neticelerin ortaya çıkmasına vesile oluyor.
Zamanında tedbir alındığında iş işten geçmemiş oluyor.
Tabii ki yani bu zamanı dediğimiz aslında e, böyle bir sorunla karşılaşıldığı ilk andır bunun zamanı. Sonraki aşamalar e, zaman geçtikçe bazı hak kayıpları ortaya çıkıyor. Dolayısıyla e, insanların e, özellikle ceza alanında böyle bir problemlerle problemle karşı karşıya kaldıkları ilk anda muhakkak bir e, avukata e, başvurmaları gerekiyor.
Halil İbrahim Bey, çok teşekkür ediyorum öncelikle sizlere.
Rica ederim. Rica ederim.
Son olarak buradan izleyicilerimize e, ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Yani e, avukatlık mesleğiyle ilgili olarak toplumda e, biraz farklı, belki de hani bizim açımızdan rahatsız edici bir takım e, tutumlar var. E, elbette her meslek grubunda bu mesleği doğru bir şekilde icra eden ve bu mesleği belki de kötüye kullanabilecek şekilde icra eden e, insanlar olabiliyor. Bunlara, bu hususlara takılmadan muhakkak e, her hukuki durumla ilgili muhakkak bir avukata başvurmaları gerekiyor. Avukata başvurdukları durumlarda ileride yaşanması muhtemel hukuki uyuşmazlıkları en aza indirme imkanına sahip olurlar.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan sizlere.
Rica ederim. Rica ederim.
Sevgili izleyiciler, Halil İbrahim Bey ile sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir kez daha kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.